Dün grubumuzu Samsun
Samsun Milletvekili ve İYİ Parti Grup Başkanvekili Erhan Usta, kendisini TBMM'de ziyaret eden Samsun Ziraat Odalarının sorun ve taleplerini Meclis Genel Kurulu'nda gündeme getirdi. Usta, hem Samsun'daki hem de aslında tüm Türkiye'deki çiftçilerin sorunlarına değindi.
bir defa rakamlar çok yüksek tespit ediliyor. Bu hakikaten bunların masa başında tespit edildiği çok ortada. Çünkü şimdi aynı köy olunca, aynı mahalle olunca hepsine aynı fiyat gidiyor neredeyse değil. Ve araziler arasında çok ciddi farklılıklar var. Bu farklılıklar dikkate alınmıyor. Çünkü buradaki komisyonda da bir problem var. Mesela buraya işte ziraat odalarından bir de temsilci mutlaka bu komisyonda yer alması lazım. Bu tespitlerin doğru yapılması lazım. Özellikle orman köylerimizi zaten orada tutmaya çalışmamız gerekirken bunları şimdi bırakın burayı, işte çok yüksek bedeller tespit ederek bırakın, üretimi de bırakın, köyü de bırakın gibi bir duruma sürüklemenin hiçbir mantığı yok. Vatandaşın rayiç bedellere karşı tepkisi var. Bu tepkiler üzerine şimdi seçim öncesinde işlemler askıya alındı, bekletiliyor. Yani ama şu çok net ki seçimden sonra yine yüksek fiyatlar üzerine, yüksek rayiç bedeller üzerine işlemler devam edecek. Halbuki biz bunların seçim öncesinde fiyatların, rayiç bedellerin değiştirilmesini ve düşük tespit edilmesini bekliyoruz. Seçim sonrasında vatandaş tekrar aynı muameleye tabi kalmaması lazım. İşlemlerin de hızlandırılması gerekiyor. 2B işlemlerinin buralar çok yavaş gidiyor. Özellikle şöyle bir sorun var. 2B arazinin tespitinde orman kadastrosu tarafından yapılıyor. Sonra tapu kadastrosu kendi tapu tahsisleri kendisine göre yapacağım diyor. Şimdi 2B aslında 2B'si kesinleşiyor vatandaşın ama tapu kadastrosunun işlemleri geciktiği için tarımsal desteklerden çiftçilerimiz faydalanamıyor. Hükümetin işlemleri yavaş götürmesinden dolayı burada destekleri alamama durumuyla vatandaşımız karşılaşıyor. Bunun da giderilmesi lazım. Bu işlemlerin bir an önce hızlandırılması lazım. Olmazsa yani orman kadastrosuyla da bu işlemlerin yapılabilmesine izin veren bir düzenlemenin yapılmasında fayda var.